Türk Telekom'un telefon hatlarını kullanıyoruz, fiber hattını kullanıyoruz. 45 milyon dolar borcumuz var. 20 Ekim tarihinden itibaren erken seçim gündemdedir. Ben hep bu zirvelere çok ciddiyet atfetmiyorum. Turistik gezi diyorum. Halk arasında sandığa karşı ciddi bir mesafe var. Ayın 11'inde Cevdet Yılmaz Bey geliyor. En az 8-10 kişi ricada bulunuyor. Ben kendi kızıma bile alamadım. Tamamen Sayın Başbakan'ın kendi inisiyatifiyle ki en doğal hakkıdır, gerek gördü ve gitti. Ben Fikri Bey'le de konuştum. Bir bilgin var mı diye. Onun da bilgisi yokmuş. Döndüğünde herhalde bir açıklama yapar. Yapacağını tahmin ediyorum. Çünkü Bakanlar Kurulu'da yapılacak dün o da iptal edildi. Ne olduğunu inanın bilmiyorum. Az önce resmi açıklama yapıldı. İşte 20 Temmuz hazırlıkları ve 11'inde Sayın Cevdet Yılmaz buraya gelecek. Onunla ilgili bir çalışma olduğu bildirildi. Olabilir. Türkiye ile birlikte çalışıyoruz. Biliyorsunuz bizim mesela Interpol'e bildirme hakkımız yok. Interpol bizi muhatap almıyor. Onun için Türkiye Cumhuriyeti ile bu konuda çalışmalar devam ediyor. Kararı birlikte alacağız. Temmuz ayında Sayın Cumhurbaşkanı bugün tarihi açıkladı. Ama kimleri yanında götüreceğini henüz bilmiyoruz. Ama ben hep bu zirvelere çok ciddiyet atfetmiyorum. Bana bazen kızıyorlar. Turistik gezi diyorum. Oradan da hiçbir şey çıkacağını düşünmüyorum. Bundan öncekilerde de herhangi bir şey çıkacağını düşünmemiştim. Bunu da söylemiştim. Giden arkadaşlar orada turistik gezi yaptılar. Mesela geçen sefer Cenevre'ye gidenler birkaç günlük tatil yaptı, geldiler. Orada da yine aynısı olacak. Yani bu aşamada hele hele seçim öncesi herhangi bir açılımın olması mümkün değil. İşte Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri tarafların görüşlerini alacak. İşte diyalog kapısı açık olsun diye temennide bulunacak, notlarını alacak. Güle güle diyecek, gelmeyecek, inşallah bir ziyaret. Karma oyun kalkmasıyla alakalı konu şu, bizim Yeniden Doğuş Partisi ve Demokrat Parti olarak teklifimiz var. Bölgelerin daraltılması, seçim barajının yükseltilmesi, Türkiye'deki gibi ittifakların önünün açılması ve karmanın kaldırılması. 4 tane teklifimiz var. Biz bu karmoyu tek başına gündeme geldiğinde Başbakan'la konuştuk. Dedik ki bizim ona itirazım var. Sayın Başbakan da dedi ki diğer tekliflerinizi Ağustos ayında yapılacak olan olağanüstü toplantıda onları da yasalaştırırız dedi. İtirazım yok dedi. Bunun üzerine biz karma oyun tek başına kaldırılmasına onay verdik. Yani Başbakanın sözü üzerine, ama daha sonra mecliste Cumhuriyetçi Türk Partisi Bu tip önemli yasaların, seçim ve halk oylaması yasası herkesi ilgilendiren bir yasa, konsensüsle geçmesi gerektiğini söyledi. Destek verebileceklerini ama kendilerine görüşlerini, hatta dışarıdaki siyasi partilerine görüşlerinin alınması gerektiğini söyleyince Sayın Başbakan komiteye geri çekti o yasayı. Polisle ilgili olan yasanın konusunda ise yani bize verilen bilgi terfi edecek olan kişilerin alternatiflerin sayısının artırılması. Alternatif her zaman iyidir. Dolayısıyla birkaç kişiye mahkum olmak yerine daha fazla sayıda insanın arasından daha kaliteli, daha liyakatlı insanları seçmek daha doğru olabilir düşüncesiyle biz de buna evet demiştik ama maalesef özellikle Ulusal Birlik Partisi'nden bazı milletvekillerinin çekinceleri daha farklıydı ve destek vermediler. Yeniden Doğuş Partisi ile Demokrat Parti'nin tabanında herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Demokrat Parti'de Serdar Denktaş sıkıntısı yaşanıyordu. Serdar Denktaş aday olursa biz destek veremeyiz Sayın Tatar'a demişti Fikri Bey en başında. Serdar Bey şimdi yolunu ayırdı ve kendi yoluna devam ediyor. Demokrat Parti o açıdan rahatladı. Tam desteğini verecek. Bizim açımızdan da zaten bir sıkıntı yok. Ama özellikle tabanda baktığımızda halk arasında sandığa karşı ciddi bir mesafe var. İnsanların sandığa gitmemesi yönünde ciddi bir eğilim olduğunu görüyoruz vatandaşlarda, seçmenlerde. O insanlara sandığa götürebilecek çalışmayı hayata geçirmemiz lazım ki bana göre en büyük sıkıntı burada. Yani UBP, DP ve YDP tabanını sandığa götürmek zorundayız. Ama çok ciddi bir rehavet var. Yani bizim açımızdan Sayın Tufan Erhürman kazansa da kazanmasa da, Ersin Tatar Bey kazansa da kazanmasa da 20 Ekim tarihinden itibaren erken seçim gündemdedir. Yani madde bağımlıların mesleki ehliyet alması mümkün değil. Hatta geçmişte madde kullanan kişilerin dahi ehliyet almaları mümkün değil. Polis raporunu bir görelim. Ona göre gereken tedbiri alacağız. Ama orada herkesin anlaması gereken şey şu. Yollardaki kontrolleri biz yapmayız. Polis yapar.
Polisin de sayısı, trafik dairesinde çalışan, bölümde çalışan polisin de sayısı son derece kısıtlı. İşte yeni polisler alınıyor. O yeni polislerin büyük bir kısmı trafiğe görevlendirilecek ve oradaki kontroller biraz daha artacak. Zaten gerçekten her ay ortalama 6000 küsur civarında kontrol yapılıyor. Ortalamada 1000 civarında ceza kesiliyor. Bunların birçoğu hız, alkol vesaire. Bizim için önemli olan şimdi uyuşturucunun da bu kapsamda değerlendirmesi. Bununla ilgili yasal düzenlemeyi yaptık ama maalesef o uyuşturucu testini yapabilecek mekanizmayı henüz daha oluşturamadık. O bizimle alakalı değil, Sağlık Bakanlığı ve polisle alakalı olan bir olay. Maalesef iki kurum kendi aralarında henüz daha bu konuda mutabakata varamadılar. Yani Polis Genel Müdürlüğü o test kitlerine onay verecek, Sağlık Bakanlığı da ihaleye çıkacak. Ama vatandaş faturayı yine bize kesiyor. Alışkanlık, nasılsa işte devamlı vur abalıya diyebileceğimiz bir bakanlık ve o bir bakan var. Dolayısıyla her şeyi oraya fatura edelim. Halbuki bununla bizimle bir alakası yok. Şimdi dağ yolunda birçok ağır vasıta araçlar 5000 ton hız limitini aşıyorlar. Ve 20, 30, 40 tonla gidenler var. Onu da bize fatura ediyorlar. Halbuki onun kontrolünü ben yapmam. Onun kontrolünü polis yapar. Polis de diyor ki ben işte günde 3-5 saat ancak orada ekip bulundurabilirim. Onun dışındaki saatlerde orada adam tutma imkanım yok. Şimdi yeni bir çalışma yapıyoruz. İşte geçen gün mecliste de söyledim. Hareketli video kaydeden kameralarımız geliyor. O kameralar artık çok rahat bir şekilde o ağır vasıtaları anında tespit edip hem mal sahibine, firma sahibinin telefonuna hem de polise anında bildirecek. Cezaları da artırıyoruz. Zaten şu ana kadar işte çok düşük bir cezası vardı, 5-6 bin lira civarında. Onu asgari ücrete bağlayacağız. Bir ya da iki defa ceza kesilecek. Üçüncü defa o firmanın taşıma izni iptal edilecek. Bununla ilgili de şu anda düzenleme yapılıyor. Çünkü firmalar o cezanın düşüklüğünden dolayı çok da ciddiye almıyorlardı. Diğer yolu, dağ yolunu falan kullanmaları halinde yakacakları yakıtın daha pahalıya geldiklerini biliyorlardı. Şimdi bunun önüne geçiyoruz. Ciddi tedbirlerimiz var. Evet, yeni plaka oldukça talep var. Özellikle AAA 001A Ve devamındaki plakalara, numaralara çok ciddi talep var. Bizde de şimdiye kadar yapılan uygulama, herhangi bir plakaya birden fazla talep varsa kura çekiliyordu. Biz dedik ki bu kuradan vazgeçelim, para kazanalım. Bundan sonra plakaları AA 001'den başlamak kaydıyla açık artırmaya çıkaracağız. O parayı da trafik karayollarının ihtiyaçları için kullanacağız. Bundan sonra herhangi bir plakaya birden fazla talep varsa açık artırmaya çıkacağız. Bu şekilde karayollarının imkanlarının biraz daha artmasını ümit ediyoruz. Yani diyelim ki sizin doğum tarihiniz atıyorum 0707, o plakayı istiyorsunuz. Ama benim de o plakaya gönlüm var. Orada açık artırmaya çıkacak. Kim daha fazla para verirse alacak.
Hepsi.
Bundan sonraki bütün plakalarda, çünkü en büyük sıkıntımız o, her hafta bana en az 8-10 kişi ricada bulunuyor. Ben kendi kızıma bile alamadım istediği numarayı, çünkü kuraya girmek zorundaydı. Kurada başkasına çıktı. Ama şimdi açık artırmaya koyacağız. Devlet biraz para kazansın. Ayın 11'inde Cevdet Yılmaz Bey geliyor. Bu toplu taşımayla ilgili bugün bir sunum yaptık. Projemize ilgili sunum yaptık. Ayrıca yine bizim için, özellikle benim için çok önemli olan ve geriye kalan iki önemli projem. Birisi fiber, evden eve fiber, diğeri de toplu taşıma. Toplu taşımayı lansmanını yaptık, projeyi hazır hale getirdik. Şimdi belediyelerle işbirliği yaparak onu hayata geçiriyoruz. Yani mesela Lefkoşa'daki taşımacılar, Lefkoşa Belediyesi'nin oluşturduğu kooperatif altında birleşecekler. Onun üstünde de tabii ki bakanlık olacak ama Lefkoşa Belediyesi'nin organizasyonunda olacak bu. Dolayısıyla Lefkoşa bölgesini Lefkoşa, Güzelyurt, Lefke bölgesini Güzelyurt Belediyesi, Girne Belediyesi, Girne bölgesindeki taşımacıları, Mağusa'yı Mağusa, İskele, İskele Belediyesi, belediyelerin çatısının altında oluşturacağımız kooperatifler vasıtasıyla taşımacılık işini organize edeceğiz. Çünkü belediyelerin işin içinde olması lazım. Durakları, durak saatlerini, durak yerlerini, durakların yapımını falan belediyeler yapacak. Dolayısıyla belediyelerin işin içinde olması gerekiyor. Fiber, evden eve fiber projesi de çok önemli. Biz Bilişim Adası'nı kurmak için yola çıkmıştık.
Çok çeşitli sıkıntılarla karşılaştık. 4.5G'yi başarabildik ama evden eve fiber konusunda sıkıntı yaşadık. Onu da Türk Telekom'la çözüyoruz. Allah nasip ederse 11'inde de onun protokolünü imzalayacağız. Biz daha önce bir konsorsiyum kurduk burada. Konsorsiyumun yapacağı süre 5 ya da 6 yıldı. O bizim için çok uzun bir süre. Türk Telekom'dan teklif geldi. Türk Telekom biliyorsunuz bizim yurt dışıyla bağlantımızı, bilişim bağlantımızı Türk Telekom vasıtasıyla yapıyoruz. Yani Türk Telekom'un telefon hatlarını kullanıyoruz. Türk Telekom'un internet hattını, fiber hattını kullanıyoruz. 45 milyon dolar borcumuz var Türk Telekom'a. Türk Telekom yaklaşık 100 milyon dolar civarındaki bu projeyi kendi imkanlarıyla 18 ayda bitirecek. Belli bir süre işletecek. Sonra komple telefon dairesine devredecek.
10 yıllık bir süre söz konusu mu? 10 yıl. 10 yıl, 25 yıl. Yani o süre işletme süresi.
Onu Merkez Bankası hesaplıyor. Biz bu tip konularda Merkez Bankası'nın teknik desteklerini alıyoruz. Çünkü bizim kendimize göre hesabımız çok farklı ama Merkez Bankası 100 milyon dolar yatırım yapan bir firma kaç yılda bu kadar geliri karşılığında bunu karşılar ve kâra geçer. Bunlar hesaplıyor, bize veriyor ve biz de Merkez Bankası'nın teknik desteğiyle protokol imzalıyoruz. Limanlardaki gemilerin denetlemesi, sağlıkla ilgili olan konular Sağlık Bakanlığı, belediyenin kendi şeyi var. Limanlar Dairesi'nin de ayrı limanın teknik, gemilerin teknik konularla ilgili denetlemesi yapılır. Yani Limanlar Dairesi gidip de temizliği şunu bunu kontrol etmez. Öyle bir yetkimiz yok. Ama bu gemilerin hepsi Türk Lloyd tarafından belgeleniyor ve o Türk Lloyd'un belgesiyle sefere çıkan gemiler eksikleri ve eskiliğini gemilerin biz de biliyoruz. Oldukça fazla şikayetler var. Bununla ilgili Türkiye Cumhuriyeti Denizcilik Genel Müdürlüğü ile görüştük. Önümüzdeki yıl içerisinde bu gemilerin kalitelerini artırabilmeleri ve gemileri yenileyip, çünkü hepsi bayağı yaşlı gemiler, onlara bir takım teşvikler verilmesi konusunda anlaştık. Çünkü bu gemiler, ne gemiler ne limanlar mevcut haliyle bize yakışmıyor. Bunun farkındayız.